Bunu da bağladık arkadaşlar. Bir sürü balonumuz oldu. İnanamıyorum. Evet, çok harika gerçekten. Şunları çekelim şöyle. Bennu rahat rahat oynayabilsin. Bir sürü balonumuz oldu. Bakar mısınız arkadaşlar? Ama balonlarla hep ben oynuyorum sanki. Bennu sürekli böyle süpürgenin üstüne çıkıyor ve burada duruyor. Bennu bir sürü balonun oldu. Sayalım mı kaç tane balon olmuş ya? Bir saniye arkadaşlar, hepsini tek bir yere katalım. Evet, şimdi sayıyoruz. Bennu gel. Sen de saymama yardımcı ol. Gel, bir sürü balon oldu arkadaşlar. Bakar mısınız? Bunlar desenli. Şöyle bir şey var. Ay! Arkadaşlar evet, görüyorsunuz. 1, 2, 3, 4. Hadi say. Ay, bir sürü bir sürü balon. Yaşasın. Çok güzel oldu Bennu. İnanamıyorum ya. Hop hop. Bir sürü balon. Aa! Bakın arkadaşlar. Turuncu balonumuz var. Yeşil balonumuz var. Mavi balonumuz var. Bakalım sonra. Böyle bir mor bir balonumuz var. Lol bebekli. Bakın arkadaşlar. Gerçekten de çok güzel değil mi? Bakalım sonra sarı bir balonumuz var. Kırmızı bir balonumuz var. Bennu'nun kıyafetiyle uyumlu. Kırmızı. Bennu'nun kıyafeti de kırmızı. Balonu da kırmızı değil mi? Pembe balonumuz var. Yaşasın! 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 Aa, düş. Ay Bennu düştü arkadaşlar. Ama Allah'tan yavaş düştü yani. Bir yerine bir zarar gelmedi. <clears throat> 10 tane mi balon var? Saydın mı hepsini?
10. Evet, çok eğlenceli bir şey arkadaşlar bu balonlarla oynamak. Siz de seviyor musunuz balonlarla oynamayı? 1, 2, 3, 4, 5. Efendim, bu kırmızı balonu alamadın mı buradan? Hoppa! Düşüyor, düştü. Bir tane de burada varmış. Hop, düştü. Woo! Bakayım, ben buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11 tane balonumuz var Bennu. Tam tamına 11 balon. İnanabiliyor musunuz ya? Çok güzel bu balonlar. Çok güzel balonlarla oynaması. Ama patladığı zaman Bennu bazen korkuyor arkadaşlar. Siz de korkuyor musunuz balon patlamasından? Burada bir tane daha varmış. Sanırım 12 tane oldu arkadaşlar balon sayımız. Çok güzel, çok eğlenceli. Ama bu balonlar da sürekli kaçıyor. Arkadaşlar çok hafif olduğu için. Aa, ne yapıyorsun Bennu? Karıştırıyor musun hepsini? Bak arkadaşlar, gördünüz mü? Bennu yine çıkıyor elektrikli süpürge. Allah'ım ya Rabbim ya. Dikkatli ol, yine düşeceksin. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadardı. Sizi çok seviyoruz. İzlemeye devam edin. Bennu bay bay yapar mısın? Bay bay. Hadi bay bay, görüşürüz de. Görüşürüz.